Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapay zeka araçları kısmında yepyeni bir yapay zeka aracını tanıyarak e, bir güzel uygulama ortaya çıkarmaya çalışacağız. Öncelikle uygulamamızın ismi Bolt nokta new. Daha önceden muhtemelen duymuşsunuzdur. Farklı kaynaklarda, yabancı kaynaklarda bununla ilgili yine dokümanlar ve videolar söz konusu. Ben hızlıca bir uygulamayı açığa çıkarmak için böyle bir video çekme gereksinimi hissettim. İlk olarak bolt nokta new adresine girdiğiniz zaman sizi karşınıza bir tane, bakın dikkat ederseniz bir prompt alanı karşılıyor. Daha sonrasında kendiniz bir prompt yazabileceğinizi ve Figma'dan veya GitHub'dan var olan e, bağlantılar üzerinden promptları ve projeleri buraya entegre edebileceğinize veya şablon olarak belirtilmiş promptlar üzerinde devam edip özelleştirebileceğinizi ve daha da özele indirgeyerek bu projeleri yaparken hangi frameworkleri, hangi mimarileri kullanmanız gerektiğiyle ilgili kısımlar oluşturmuş. Çok fazla uzatmadan ben geliyorum, diyorum ki şurada bir tane tıklıyorum rastgele ve devamına diyorum ki bir tane Pomodoro app. Sadece bunu yazdım ve tıkladığım zaman benim bir tane Google'la, GitHub'la veya e-mail şifreyle girmemi istiyor. Ben geliyorum bu sefer GitHub hesabıyla veya Google hesabıyla fark etmiyor. Google hesabıyla girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve buradan diyelim ki herhangi bir hesabımdan girmeye çalıştım. Continue diyorum. Ve authentication işlemi yapıyor. Bakın bunu yaptıktan sonra otomatikman ben karışmıyorum. Ve benim yerime artık uygulamamı kendi sanal alanlarında oluşturmaya çalışıyor. Ve buradan hem kodlamayı, vibe coding dediğimiz kavramı şu an düşünüyor. Ve burada şöyle bir şey var. Kişisel plan kullanıyorsanız size günlük bir kullanım limiti veriyor. Ve bu kullanım limitleri anladığımız kadarıyla zaten birçok projeyi yapıyor, oluşturmanız için yeterli oluyor. Ve bunu hızlı hızlı oluşturuyor arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz. Evet, yaklaşık iki üç dakikalık bir duraklama gerçekleştirdik arkadaşlar. Sizleri boşuna videoda bekletmek adına. Dikkat ettiğiniz üzere uygulama bittiği zaman bize şöyle bir Expo üzerinde. Expo bu arada bir Android'de, eğer Android işletim sistemi kullanıyorsanız Expo uygulaması üzerinden onu bir container gibi kullanarak uygulamanızı burada gerçekleştirebilirsiniz. Ve Expo üzerinde uygulamanız bu şekilde çalışır. Eğer yine e, iOS cihazlar kullanıyorsanız iOS'ta normal bir uygulama olarak kullanabilirsiniz. Web için ise alternatifleri göstereceğiz. Bakın burada bir hata söz konusu. Hemen hata söz konusu olduğu zaman attempt fix diyerek hatayı çözmesini bekleyelim.
Evet, gördüğünüz üzere uygulamamız bir Pomodoro uygulaması klasik. Tıkladığımız zaman saatlerimizi gösteren, yine diğer e, ara zamanlarını gösteren, ilerledikçe bir sonraki sürece geçen, bakın buradaki aşama olarak dört aşamadan oluşan otomatik yapan bir yapı. Yine aynı zamanda istememize rağmen istatistiksel olarak oluşturmuş olduğumuz tamamlandı tamamlanmadı şeklinde bize bir e, şey oluşturan kısım. Settings'lere geldiğinizde burada ayarlamalarınızı gerçekleştirebileceğiniz bir yapı. Şimdi dilerseniz bu yapıyı zaten Pomodoro'yu biliyoruz. Bu arada bunu gösterirken kod kısmına geldiğinizde arkadaşlar e, TypeScript tarafında, Next nokta J S tarafında projenin kodlarını oluşturduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. İlgili kodlara bilgileriniz var da dahil olup ve bunu kişiselleştirebilirsiniz. Veya preview tarafına girip bunun e, farklı cihazlarda görün, nasıl göründüğüne bakabilirsiniz. Burada yine e, çıkış olarak expons-, responsive olarak masa üstünde, web'de ve bilgis-, mobil ortamda nasıl çalıştığını gözlemleyebilirsiniz. Şimdi buraya kadarki süreçte normal birçok program bunu yapıyor ama ben bu çalışmayı diyelim ki herhangi bir bağlantı üzerinden, internet bağlantısı üzerinden ücretsiz şekilde kullanmak istiyorum ve bunu gerçekten hayatımda entegre edeceğim, kullanacağım derseniz o zaman arkadaşlar deploy kısmını görüyorsunuz burada. Deploy kısmına geliyoruz ve diyorum ki iki tane ihtimal söz konusu. Ya web'de ya da App Store'da bunları aynı anda paylaşabiliyorsunuz. Yani iOS kullanıcıları dilerlerse bu uygulamaları App Store'a paylaşabiliyorlar. Web ortamına, şu an Windows ortamında çalıştığımız için web ortamında ben deploy to web dediğim zaman bu sefer hemen ne yapıyor? Bir tane Netlify diye bir platformu arkadaşlar bana web ortamında bir e, alan oluşturmayı işlemine başlıyor. Ve Netlify uygulaması bizim için ne yapıyor arkadaşlar? E, eş zamanlı olarak burada bir hosting alanı ve kendi oluşturduğu bir domain üzerinden bir, e, internet ortamındaki bu e, uygulamaya erişmemizi sağlıyor. Bunu da bir süre bekliyoruz. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bakın yine bana aynı şekilde bir tane ne hesabı verdi? Expo hesabı verdi. Burayı kapatıyorum. Ve burada dikkat ederseniz bir tane U R L var arkadaşlar. Ve burada e, yine sitemizin paylaşıldığı platform. Şimdi ben ikisini de görmek istiyorum. Şuraya tıkladığımız zaman bakın sağ tıklıyorum. E, bunu kopyala diyorum. Farklı bir tarayıcı açıyorum. Brave ortamında. Herhangi bir şekilde açık olmayan bir yapı. Buraya geldim ve buraya kop yapıştırdığım zaman arkadaşlar burada bakın, e, pardon başka bir eklenti açtı. E, tıkladıktan sonra ekleyelim. Uygulamamızın burada internet ortamında bu ilgili link üzerinden paylaşıldığını görebilirsiniz. Burada kullanabilirsiniz. Buradaki bakın web ortamında da çalışıyor. Hatta gelelim şöyle bakın bunu uygulamayı küçülttüğünüz zaman responsive bir şekilde muhtemelen ne yapacaktır? İlgili alanlar ona göre kendini odaklayıp düzenleyecektir. Yani mobil ortamında da görünecektir.
Burayı kapatıyorum ve bu sefer geliyorum. Şuradaki bağlantıya tıklıyorum arkadaşlar. Netlify ortamını hemen hızlıca görmemiz gerekirse Netlify bize bir hosting alanı sağlayan bir yapı arkadaşlar. Ve ne diyor ki e, Claim Apps diyerek burada bakın gösterebiliyoruz. Benim şu anda oluşturmuş olduğum uygulamam burada benim mail üzerimde bu şekilde bir yapı var. Ve bana diyor ki sen site kurulumunu önce deploy ettin. Yani internet ortamında bunu paylaştın. İstersen ikinci aşamada bunu custom, yani kişisel bir domain adresi sağlayabilirsin ki bunun nasıl olacağını zaten birçok arkadaşımız biliyordur. Bunu da yaptıktan sonra eğer uygulamanıza güveniyorsanız, güzel promptlarla bunu güzel bir hale getirmiş iseniz bu sefer diyor ki ve yine internet ortamında da bunun üzerinden işlemler gerçekleştirecekseniz bu sefer yapmanız gereken H T T P S protokolüyle bunu güvenli bir hale getirmek işlemini yapabilirsiniz diyor. Buraya geldiğimiz zaman yine hızlı bir şekilde yan tarafta site configuration gibi bazı işlemler söz konusu. Bakın sahibi, site I D'si, e, sitenin adını değişebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip de mesela örnek verelim. Ne diyelim? Akkayasoft mesela e, Pomodoro ismini verdiğiniz zaman e, burada tabii ki e, şöyle bunu kabul ediyor mu? Netlify nokta app diyor. Tekrardan yazın diyor buradan. Tekrardan yazın. Bunu Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Save diyorum arkadaşlar. En azından bunu görmüş olalım. Şimdi baktığımız zaman akkayasoft pomodoro nokta netlify nokta app olarak benim uygulamam burada ya görünmüş oluyor. Ben yine e, videonun bağlantısını da bu kısmını atacağım arkadaşlar. Burada da zaten e, ilgili linke girip bu uygulamayı test etmek isteyen arkadaşlar test edebilir. Transfer site işlemi yapabilirsiniz. Bakın gerçekten hosting işlemlerini bilen arkadaşlar bu alanın ne kadar da harika olduğunu, aslında bunun da ayrı bir ders olabileceğini farkındalar. Yine yan taraftaki panel üzerinden arkadaşlar sitelere tıklayarak sizin mevcutta var olan sitelerinizi gözlemleyebilirsiniz. Bakın biraz önceki siteyi farklı bir site gibi yaptı. Yani bu şekilde. Daha sonrasında yeni bir site ekleyebilirsiniz. Buradan build işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Vesaire vesaire. Bunun da tabii ki ücretsiz bir sürümü var. Ücretli bir alanı var. Bir iki site için çok şey yapmıyor. Band genişliği yüz gigabayt mesela. İşte üç yüz dakikalık şu an için bize bir şey veriyor. Build süresi veriyor arkadaşlar. Bunları tabii ki arttırabilirsiniz. Sizlere kalmış. Upgrade kısmına geldiğiniz zaman sizden e, yıl aylık mesela on dokuz dolar gibi veya kişisel ücretlendirme gibi bir pay as you go gibi bir ücretlendirme istiyor. Bunu da en azından görmüş olduk. Çalışma esnasında bunları yapabiliriz. Ha, bunu yapmıyorsak eğer bolt nokta new'e gelip uygulamanızı arkadaşlar dediğim gibi export diyerek download edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, entegrasyonlara gelip buradan farklı bir şekilde GitHub'da mesela GitHub'a tıkladığınız zaman bunu bu uygulamayı GitHub'a bağlayabiliyorsunuz. GitHub'a bağladığınız zaman nedir? Bu çalışma gibi yapıp burada e, bunu e, yetkilendiriyorsunuz arkadaşlar. Ve burada giriş yaparak yani herhangi bir şekilde bir giriş yapalım. Hızlı bir şekilde.
Hemen telefonumuza gelen buradaki numarayı karşılaştırıyoruz ve bu karşılaştırma sonucunda telefonumuzdan uygulamaya giriyor. Uygulama girdiği için bakın şu an ne oldu? Benim bu uygulamamı GitHub'a e, bağladım. Burayı kapatın diyor. Kapattıktan sonra tekrardan buraya geliyor. Şu an GitHub'a bağlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hani demek istediğimiz amacımız şu değil. Yani bunu illaki şöyle yapalım böyle yapalım değil. Hem GitHub entegrasyonunu hem işte export işlemlerini, uygulama kodlarını indirip Cursor gibi, Windsurf gibi, V S Code gibi alanlarda değiştirerek kendinize lokal anlamda da bir çalışma gerçekleştirebilirsiniz. Bu anlamda size sıkıntı çıkarmıyor. Bunun dışında ekstradan anlatmak istediğimiz mesela bu projenizin görünümünü private yapabilirsiniz, public yapabilirsiniz. İnsanlar projenizi bakın ne yapıyor? Ee, yapabiliyor mesela. Tabi burada sıkıntılar çıkabiliyor bazen. Ama burada bilmemiz gereken ana yapıları sanki belirlemeye çalıştık. Diyelim çok farklı bir yapı var mı? Halen bakıyorum, yok. Çok fazla bir şey yok arkadaşlar. O zaman bu arada bakın yine Supabase'de bir database yöntemi de oluşturulabiliyor. Buradan en azından verilerinizin farklı zamanlardaki düzenlemelerini görebiliyorsunuz. Kod kısmına gelip yine kodları görebiliyorsunuz. Ekstradan bir şey kaldı mı? Burada prompt geçmişinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bu kısımlara gelip ne gibi sorunlar yaşadığınıza bakabilirsiniz. Ee, ve şeydeki gibi bakın rollback to checkpoint diyerek o noktaya geri gelebilirsiniz. Mesela diyelim ki beş prompt öncesinde bir sıkıntı var. Ee, ben e, burada sonra yaptım ve istediğim ilk uygulamada çalışma söz konusu, sıkıntısı söz konusu oldu. O zaman ne yapabiliyorsunuz? Diyorsunuz ki benim zaten üç prompt önce bu uygulama güzel çalışıyordu. Bir nevi sistem geri kurtarma gibi o noktaya geri getirebiliyorsunuz uygulamalarınızı arkadaşlar. Diyelim ve e, burada da tabii en son e, personel planda arkadaşlar settings'te e, girdiğiniz zaman size belli bir settings veriyor. E, burada ayarlamalarda görebilirsiniz. Bunu da ücretlendirebilirsiniz aynı zamanda. Bunları da söyledikten sonra arkadaşlar söyleyeceğimiz başka bir şey kalmadı. Bizleri dinlediğiniz, sabrettiğiniz için teşekkürler. Uygulamanın linkini dediğim gibi e, kanalda açıklama kısmına bırakacağım. E, herkese iyi çalışmalar diliyorum. E, herkese kolay gelsin arkadaşlar.